Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bomba Wars oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Arkadaşlar, biraz saçma bir giriş oldu ama neyse. Arkadaşlar, az önce iki tane Skywars videosu çektim. Şarjı bitti arkadaşlar onlarda da. Oha lan, bug oldu. Heh. Şuradan ben şu balta kitini alayım. Ender Pearl geldi arkadaşlar oyuna Skywars'ta. Büyülü eşyalar geldi artık bir de. Bir de arkadaşlar şey geldi. Ne deniyordu ona? Ha, sandıklar arkadaşlar bir dokunuşta hepsi sandık hemen kırılıyor arkadaşlar. Ve kırıldıktan sonra da eşyalar alıyorsunuz yani. Arkadaşlar, bana Ender Pearl, Ender Pearl falan filan vesaire. 12 tane Ender Pearl'üm vardı. Attım birisini, attım attım attım. Tabi hepsi yani Ender Pearl'ün atış açısı olmuyor yani arkadaşlar. Attığınız yere göndermiyor. Arkadaşlar, bu Ender Pearl sarsılıyor. Ondan sonra rastgele bir yere sizi ışınlanıyor. Beni bir kere sunucunun dışına ışınladı arkadaşlar. Şöyle diğer adaya gücümüzü, kaslarımızı göstereceğiz. O kafama geliyordu az kalsın. Ben şöyle biraz arkayı mı kaçsam ya? Hayvan yapacağım işi koyayım. Neyse. Şu an arkadaşlar adamlar bizim adamımızı yok etti yani, o kadar değil. Aha, bize hack vardı. Hack de banlandı. Sınırsız banlandı arkadaşlar. Hackler de artık sınırsız banlanıyor yani. Çok güzel yani. Arkadaşlar, ben Minecraft'te işte şey oynuyordum. Micro Battles. Micro Battle'da adam hack açmış. Noob. Tabi. Abi tek ben mi kaldım? Tek ben kaldım. Sıçtım. Şu an adamlarını da göremiyorum tabi. Çok kötü. Lucas diye bir adamı vurmuşum. O teke tek kalmışız galiba. Şuradan geliyor arkadaşlar TNT'ler. Çarptı lan. Şöyle şuraya bir tane atayım. Oha oha, kafamı yiyordum. Arkadaşlar, şu an adam mahvoldu yani, yok oldu o kadar. Adam her zaman aynı mesafeye atıyor yani, çok salakça. <laughs> Man kafa ya.
Aslında ben de hep aynı mesafeye atıyorum. Ne geldi abi? Parmak USB falan filan falan filan. Abi benim adamın yarısı gitti ya, yok oldu. Şu canları da biraz TNT'liyim ben. Çünkü adamlar yandan da atıyordur. Ben şimdi arkadaşlar şöyle şu kadar bir yere saklanacağım. Bir saklanacağım arkadaşlar, bakalım. Ayarlara gireceğim. Arkadaşlar iki kişi kalmış şu an. Şöyle görüş açısını açacağım arkadaşlar. Oyun kasacak ama neyse yani. Video %100. Kasacak arkadaşlar ama oha kasmadı. Ve arkadaşlar şey kalmışız 3 kişi. 3 kişi derken yani. Tamam, çözdüm nereden geldiğini. Vay amına kodum. Şimdi adamı vurmuş olmam lazım. Şu an çok rekabetli maç. Böyle bir tane atayım. İki kere attım salakta. Şu an arkadaşlar çok çekişmeli. Adamın da herhalde arka yok oldu. Oo, odanın yarısı yok. Biraz şöyle yaklaşayım. Adamı görmeye çalışıyorum. Ana, oradan atıyorum. Vay pezevenk vay. Ben şu ağacı yok etmem lazım. Ay, yapacağın işe senin. Kafama TNT atarsan Allah belanı versin. Oo, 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 oo. Sakin olmalısın adamım, sakin ol. Sakin ol adamım, sakin ol. Adamım sakin olmalısın. Şu an arkadaşlar iki kişi ağzımı burnumu dağıtıyor yani. Benim attığım TNT niye uzağa gidiyor ya? Şöyle biraz basılı tutup açayım. Ay ben senin yapacağın işi koyarım adam ya. Şöyle abi bir şey deneyeceğim. Dur. Yemiyor lan.
Oh. Şu an arkadaşlar adamı görmek için nerelere geldim. Vay şerefsiz vay. Ve yendim arkadaşlar. Adamları anca buradan gördüm yani. Tam şu anda arkadaşlar 624 param olmuş. Yani adam da yani orada şey yapmış arkadaşlar. Yani pusu kurmuş gibi. Ama şimdi benim şeyime giden merakım arkadaşlar. Adam nasıl oradan gelip atıyordu. Neyse artık gördük vurduk adamı. Şarjım da 5 olmuş. Şuradan biraz şeyini açacağım. Daha iyi olur. Şöyle bu sefer de Blue'ya girelim. Arkadaşlar yani hacklerin de sınırsız bağlanması iyi olmuş yani. Böyle mikro battle'da hackler girişiyor yani bana. Arkadaşlar benim adım bir keresinde Yiğit Pro eski kanalımda. Ya hala da Pro olabiliyor bazen. Video atmıştım herhalde, ona da Pro ismim vardı, neyse. Arkadaşlar işte Pro koymuştum. O zaman Türkler adam gitmiş Türkiye kır. Arkadaşlar adam gitmiş. Oradan ölümsüzlük, uçma, renk değiştirme, başkasının ismine girme, ölümsüzlük, sonracığıma şey böyle direkt adamı öldürürsün ya, kill aura. İşte arkadaşlar adam ona abanmış abanmış. Arkadaşlar adam bana şey yaptı, fake attı bildiğiniz. Arkadaşlar adam öyle dalıyor ki yani. Arkadaşlar yarım kalple kurtuldum. Eskiden benim de PvP Rolling Gaming'in PvP'si <laughs> PvP'si gibiydi. Ama tabi Minecraft'ı ben şey yapmıştım. 3 sene bırakmıştım. Tekrar başladım yani. Yeni kanallarım arkadaşlar, benim bir sürü kanalım vardı hesabımda. Ben onlardan kanal açtım. Bazılarında kanal açtığımı sanıyordum falan. İşte attığım çok efsane videolar vardı arkadaşlar. Ne gibi sorarsınız arkadaşlar efsane olarak. Ve şöyle arkadaşlar, böyle Minecraft'ın Lucky Block modundan boss veya arena çıkarma çıkıyordu ama arkadaşlar çıkıyordu ama çok eskiden yani onlarda 3 yıl önce 3 tane 365 gün. Yani uzun günlerde, yani güzel günlerdi. Ama onların da arkadaşlar zamanı geçti yani artık.
Oha, nereye attım salak gibi. Arkadaşlar, buradaki en iyi taktik nedir diye sorarsınız arkadaşlar. Yani TNT blok falan işte. Söyleyemedim. Arkadaşlar, en iyi taktik şöyle saklanıp vurmak. En iyi taktik o arkadaşlar. Şöyle adamı vurduk. Şuradaki adamı da vurabilir miyiz acaba? Buraya bir tane TNT attım. Bug'a kaldı o TNT. O adam şuraya bir tane TNT attı ama yemedik. Şu adamların adasını şu an yok etmiş bulunmaktayız. Oo, öleceğiz lan, öleceğiz. As. Efsane kill yazar şimdi. Oğlum, adamın arkasında iki adam öldü. Tek ben kaldım amına koyayım. Hayır, kaç lan. Aa, öldük arkadaşlar ne yazık ki. Ve şeyler kazandı, maviler. Ay, kırmızılar. Bu ne lan? Fuck you man. Fuck you man. Fuck you. Abi o neydi la? Build Battle oynuyor sanki. <laughs> Neyse. Şimdi ben yine bekleyelim. Oyunumuza girsin. Squid kaç games? Bunu çok merak ettim. 400 games. Ve Velir. Hit winner bomb bomb. Ha. Sadece son koyuyormuşuz. Kendimizi saklayabiliyormuşuz. Blok kırabiliyormuşuz. Brainers bilmem ne falan var. Ah, neyse. Şöyle kırmızı takıma girelim. Girdik. Oyun da bir başlasa artık. Ciddi spor spor spor. Ben salak iyilik yaptım ama neyse arkadaşlar. Salaklığımdan da özür diliyorum. Özel bir salak. Aynı salakların diye bir şey. Arkadaşlar, bu adada çok, çok kötü şeyler çektik ya. Amına koyayım. Yarım kalp gitti. Şu adamı vurdum mu? Adam tek kaldı şu anda. Şöyle vurabilirsem. Şöyle adam hack.
Ve kazandık arkadaşlar. Şöyle gidelim adamın yanına da. Tabi oyun bitmezse. Gideceğim. Gidemeyeceğim amına koy. Gidebilirsem çok iyi olurdu. Arkadaşlar çok uzun, çok <laughs> şey bitti ya dandirik. Çok basit bitti ya bu da. Neyse. La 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 la. Tamam, salaklık yaptık, neyse. Arkadaşlar 25 abone olduk. 100 aboneye özel yani. Özel çark çevireceğim. Arkadaşlar online kafa topunda 8 tane. Ay 20 tane. Ya 1000 tane 100 tane falan <laughs> çevireceğiz işte. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu kafamıza takmayalım. Arkadaşlar bir de AG Craft Skyblock'ta 300 kasa açılımı yapacağım. Ya da 10K kasa açılımı yapacağım. 10.000 kasa açılımı. Yani şu andan başlıyorum arkadaşlar kasa anahtarı kasmaya. Şöyle. Bu sefer karşı takım. Ne yapıyorsun kardeşim? Dur. Rap rap rap. Oha lan oha artık yani oha. Fuck you man. 1, 2, 3, 4. Abi dur. 1, 2, 3, 4, 5. Kişiyiz. 1, 2, 3, 4. Amına koyayım. Abi bizim hack dedi oyun attı. Oha oha oha. Oh shit man, ver up today. Bak lan bu. Ama arkana bak. Oğlum tek akıllı ben miyim lan burada? Hop. Amına koyayım. Adamın ağzını burnunu dağıttı adamlar. Şurada bir tırtıkçı adam var ya. Şu an canım da az aslında. Ha. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Uç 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 uç. Ya öldüm ya. <laughs> Nga nga. Ya niye öldüm kardeşim? Niye öldüm ya? Türk mü lan bu? Yusuf'a.